Lezzet Ustası'ndan butik lezzetler. Merkez Neyzen Tevfik Caddesi. Telefon üç yüz on altı otuz üç on. Şube Konacık Pamir İş Merkezi. Telefon üç yüz altmış üç sıfır iki sıfır iki. Ali Kestaneci Patroniçe'yi sunar.
Dergi desem dergi değil, spor desem spor değil, mafya desem mafya değil, patron desem hiç değil.
Dergi desem dergi değil, spor desem spor değil, mafya desem mafya değil, patron desem hiç değil.
Patroniçe, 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 patroniçe. Bir, iki, üç yetmez.
Dört, beş, altı olsun, üç tane de bayan olsun.
Üç tanesi erkek ise bir, iki, üç yetmez.
Dört, beş, altı olsun, üç tane de bayan olsun.
Üç tanesi erkek ise patroniçe, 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 patroniçe.
Patron hayrola, çok dalgınsın. Kötü giden bir şey mi var? Patron neyin var? Hasta falan mısın yoksa? Allah Allah. Adamın resmen dünyayla ilişkisi kesilmiş.
Patron! Ne oluyor lan? Kim vardı? Kaç lan, gelin buraya!
Bir dakika patron, bir dakika. Kaçan falan yok. Sen kaçıyorsun.
Kim vardı oğlum öyle adam boğazlar gibi?
E ben bağırdım patron.
Ne oldu panik? Kuyruğuna mı bastılar?
Patron öyle bir daldın ki iki defa seslendim duymadın. E ben de bağırmak zorunda kaldım.
Nasıl dalmayayım be panik? Nasıl dalmayayım? Ne olacak benim bu halim oğlum?
Ne varmış ki halinde be patron? Vallahi her şeyin var. Bir elin yağda öbür elin balda.
Yok yok panik yok. Ben aşık oldum. Benim bu kadınla tanışmam lazım panik.
Haklısın patron. Benim de mutlaka tanışmam lazım.
Eslan! Ne bu laubalilik? Ne bu şımarıklık? Sen nereden tanışıyormuşsun kadınla?
Haklısın patron. Özür diliyor olduğum kanaatindeyim sanıyorum gibi geliyor bana.
Panik. Bana bir çare bul bu derdime. Bana derdime çare bul. Senin topuklarına sıkarım bugün.
Bu, bu, buldum patron. Güzel bir çare buldum. Kanımca kanaatimce çok hoşuna gidecek.
Panik. Çabuk söyle. Saçmalarsan biliyorsun. Panik.
Kadını kaçıralım patron.
Doğru söylüyorsun Panik. Kadını kaçıralım. Aferin.
Evet patron, en iyisi bence de bu.
Saçmalama lan, biz mafya mıyız kadın kaçıracağız?
Evet patron, mafyayız. Unuttun galiba.
Yok yok, kadın olmaz. En iyisi biz o bana saldıran köpeğe kaçıralım.
<laughs> Köpek seni kovalamıştı değil mi patron?
Ee, köpek beni kovalamıştı. Çok mu komikti?
Evet vallahi patron, Allah'tan rakiplerinden biri seni görmedi o pozisyonda.
Panik biri duyarsa. Panik biri duyarsa seni toplarla sıkar biliyor musun?
Tamam patron.
Hadi yürü, köpeği kaçırmaya gidiyoruz.
Bir dakika patron.
Gene mi?
Kızmazsan aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Panik, bugün beni çok sinirlendirdin. Bana güzel bir şeyler söyle, bak topuklarını sıkacağım seni bugün.
Bence kadına bir çiçek gönder ve özür dile patron.
Aferin lan Panik. Aferin lan Panik. Koçum benim. Kedi olalı kırk yılda bir fare yakaladın lan.
Sayende patron.
Dersten haberleşme. Bir çiçek şeyini fırla. Öyle bir çiçek yaptır ki böyle bizim şanımıza yakışır olsun. Ama unutma. Çiçekçiden çiçeği kendin alıyorsun. Götürüp ellerine teslim ediyorsun. Kimseye güvenme.
Tamam patron, hemen gidiyorum.
Hadi fırla. Tek, sağ. Nedir lan bunu aldık yanımıza çalıştırıyoruz. Babamızın hatırına.
Ay bu ne hal Meral Hanım, ne olmuş size böyle?
Aa, ne varmış halimde ayol? Saçlarımı boyattım. E biraz da kestirdim. Yeni imaj. Ne o? Beğenemediniz mi?
Hmm, çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş Meral Hanım.
Ay çok teşekkür ederim Serdar Bey. Ha bu arada Kerem Bey, lütfen sizden rica ediyorum. Rıza Bey'e söyler misiniz odama gelsin?
Tabii söylerim. Sen var ya çok yağcısın oğlum. Koli.
Ne oldu Keremciğim? Kıskandın galiba.
Ben kıskancama hayret bir şey. Hiç işim olmaz.
Aa, Meral Hanım, ne olmuş size böyle?
Ne olmuş bana? Ne var ki halimde?
Saçlarınızı falan boyatmışsınız, değişmiş.
Ay siz de mi Rıza Bey? Saçlarımı boyattım. Ne o? Yakışmamış mı?
Aslında çok güzel olmuş. Bunu demek istemedim ama bir anda görünce çok şaşırdım böyle de.
Ay kusura bakmayın. Birden böyle aklıma geldi değiştirdim. Size soramadım bu arada.
Yok yok estağfurullah canım, onu demek istemedim ya.
Neyse konumuza gelelim. Şu dün gelen adamı siz nereden tanıyorsunuz?
Vallahi bizzat tanışmam olmadı ama ismini falan duydum. Topuk muymuş, pençe miymiş, böyle bir tuhaf bir ismi vardı.
<laughs> Topuk mu? Ay öyle isim mi olur ayol? Çok saçma.
Mafya babası mı neymiş? Sizi dergiden çıkarken görmüş. Hatta size aşık olmuş galiba.
Mafya babası bana aşık olmuş bir de. Ay ne kadar saçma, çok saçma. Ayrıca o ne biçim bir mafya babası? Şu kadarcık köpekten bir korkup kaçışı var. Görmeniz lazım.
Şekeri görünce topukladı kaçtı desene. <laughs> İsmi gibiymiş aynen vallahi.
N- nasıl yani?
Ya, ismi gibiymiş, topukladı kaçtı demek istiyorum.
Aynen öyle Rıza Bey. Zavallı adam. Bir kaçışı vardı. Göreceksiniz dillere destan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ah, merhaba Gökay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben deyim. Ee, Rıza Bey gönderdi beni. Bizim derginin internet bağlantıları yapılacakmış. Ee, galiba sizin haberiniz varmış sanırım.
Evet, haberim var. Arkada, teknik ekip arkadaşlar içeride hazırlanıyorlar. Birazdan dergide olurlar.
Ee, peki, o zaman ben Rıza Bey'e aynen söylerim.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler, görüşmek üzere.
Size sağ olun. İyi günler, yine bekleriz.
Hoşça kalın.
Hadi be oğlum. Hadi be Kerem'im. Bak şu işe. Yanlış bir şey yazmak istemiyorum.
Acemi Dıngıl, ben senin özel sekreterin miyim?
Kerem'im, canım. Sen benim şu işi hallet, ben de seni işi hallederim. Hadi canım.
Aman iyi, senden kurtuluş yok.
Aslanım benim. Var mı senin gibi sekreter be? Hadi.
Ay bugün de herkesin yağcılığı üstünde. Tamam buldum, bak bakalım bu mu?
Doğru valla. Bu işte. Hadi bana bir çıktı al da ben gideyim. Hadi canım.
Ay bu ne böyle? Sen kimsin ayol?
Korkma, benim panik atak.
Aa bak acemi. Bizim panikmiş. Aileden biri oldu vallahi. Her gün burada.
Tamam tamam gördük. Hoş geldin Panik abi.
Hoş bulduk kardeş.
Yine ne var Panik Bey? Niçin gelmiştiniz?
Bu çiçeği patronum gönderdi. Meral Hanım'a vereceğim.
Ay ne çiçeği ayol? Orman bu orman. Tamam bırak oraya. Ben veririm.
Olmaz. Patronumun kesin emri var. Benim vermem lazım.
Ay öyle diyorsun da içeride canavar var yalnız.
Aa, öyle mi? İyi, o zaman buraya bırakayım. Siz verirsiniz. Bu arada rahatsız ettiğim için özür diliyor olduğum kanaatindeyim sanıyorum gibi geliyor bana.
Çok kibar ayol.
Nedir bu böyle?
Ay sormayın Meral Hanım, size gelmiş, Topuk Bey göndermiş.
<laughs> Ay gördünüz mü Rıza Bey, çok hoş vallahi.
Gördüm görmez miyim Meral Hanım? Görülmeyecek gibi değil ki.
<laughs> Hemen götürün bunu buradan. Yok yok. Kalsın bu burada. Hatta bunu, bu ağacı, pardon bu çiçeği bir yerlerde saklayın. Sonra düşünürüz ne yapacağımızı.
Kerem Bey bunu bizim depoya alalım. Orada uygun bir yere saklayalım.
Peki efendim.
Beni nasıl tanımazsın Serdar'cığım? Hani Kore'de sen Çin yemekleri yerken ben Japon yemekleri, hani sen bana çarpmıştın sushi yerken, hani sushi, Çin işi Japon işi, bunu yapan iki kişi, bu da aşkımızın meyvesi.
Aman çok komik. Siz gidip stand-up yapın bence.
Bak oğlum Bartu, bu senin baban. Hadi koş çocuğum babana. Hadi.
Baba!
Hadi oğlum. Hadi.
Babacığım!
Hop.
Babacığım!
Hop. Hop.
Babacığım beni yalnız bırakma.
Hadi sarıl. Öp baba şunu. Öp. Öp oğlum.
Babacığım beni yalnız bırak babacığım.
Öp. Öp canım benim.
Beni yalnız...
Oğlum git defol, manyak mısınız oğlum?
<laughs>
Kafayı yemişsiniz oğlum, yürü git lan.
Konuşma lan. Neydi lan öyle çocuk meselesi?
Ee, abi kız baba vallahi çok tatlı çocuğum var ya.
He?
Ayhan.
Ben bilmem, Doğan abim bilir dermişim.
Sen de yarmışın. <laughs> Evet.
Oğlum ulan ben bu işin aslını çözeceğim ama dur bakalım.
Abi oğlan nerede? Niye getirmedin buraya?
Nerede olacak? Evde tabii ki. Önce annesini bulup konuşmam lazım ya. Bakalım çocuk gerçekten benim mi?
Bence var ya, o çocuk kesin senin çocuğun ha.
Allah Allah. Nereden anladın hemen benim çocuğum olduğunu?
Ne anlamayacağım oğlum? Görmüyor musun? Çocuk tıp demiş senin burnundan düşmüş. Küçük Delgado işte, daha ne olsun?
Evet vallahi abim doğru söylüyor. Aynı sen çocuk.
Ha.
Ne o? Bakıyorum da Doğan abinin avukatı kesildi bugün başımıza.
Delgado, oğlun geldi.
Bartu, oğlum ne işin var? Kim getirdi seni buraya?
Senin evin kapıcısı getirdi baba.
İyi tamam hadi gel. Ama bir daha sakın haberim olmadan buraya gelme ha.
Sen de beni bir daha evde yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam.
Şimdiki çocuklar bir harika vallahi ya. Şşt. Yatara, ne haber abicim?
Sen Goyiz'sin galiba.
Aynen.
İyidir, senden ne haber?
Vallahi ne olsun be. Ya ne tatlı çocuk bu ya.
Vallahi çocuğun bir harika abicim vallahi.
Koçum benim be.
Sen, Hocam sen acemi dıngılsın değil mi?
He.
<laughs> Al işte armut tam dibine düşmüş. <laughs>
Acemi Dingle, sakın unutma.
Bu olay beni çok şaşırttı Serdar Bey.
İnan beni de çok şaşırttı.
Vallahi beni de çok şaşırttı.
Herhalde mantıklı bir açıklaması vardır.
İnanın size hiçbir mantıklı açıklama yapamam Meral Hanım.
Oğlum bu işin nasıl olduğunu insan bilmez mi ya?
Vallahi bilmiyorum Rıza Bey. Daha annesini bile görmedim.
Neyse, bu işi bir an önce aydınlatsanız iyi olur. Şimdi çıkabilirsiniz Serdar Bey.
Teşekkür ederim Meral Hanım.
Ha bu arada e, Kerem'e söyler misiniz? Şekeri gelip alsın.
Keremciğim, Meral Hanım seni çağırıyor. Şekeri dışarı çıkaracakmışsın.
Ay bıktım artık şu şeker meselesinden. Sekreter miyim, köpek bakıcısı mıyım anlamadım yani.
Yavrucuğum hala anlayamadın mı? Sen köpek bakıcısın burada.
Hayret bir şey. Ay çok güzel moral verdin, sağ ol.
Kerem be, bir ricam olacak senden ya. Hazır dışarı çıkmışken şu benim oğlanı da Bartu'yu da bir gezdirsen sevabına ha.
Aa tabii, bir dadı olmadığım eksik kalmıştı zaten.
Oğlum ne var lan? Eline mi yapışır?
Tamam tamam, getir oğlanı, onu da gezdireyim hadi.
Yaşa bir tanesin Kerem ya.
Sen var ya az yağcı değilsin ha, yattı ara seni. Hayret bir şey, şu yaptığım işe bak. Bir canavar yetmiyormuş gibi bir tane daha çıktı başıma.
Kerem abi sen köpek bakıcısı mısın?
Evet canım, beğenemedin mi?
Ama köpeğe öyle bakılmaz ki. Bir kere sen tasmayı bile yanlış tutuyorsun.
Nasıl tutulurmuş tasma? Göster bakalım.
Elini tasmanın ucundan şöylece dolayacaksın.
Yapma ya, güzel tutuyorsun. Al o zaman sen gezdir.
Koş şeker koş!
Beni vurmayacaksın değil mi patron?
Ne saçmalıyorsun, ne vurması be oğlum?
Yok yani. İkide bir silahı bana doğrultuyorsun da onun için dedim.
Belli olmaz, kafam bozulursa sıkarım topuklarını.
E, sıkarsın vallahi patron.
Panik.
Efendim.
Ne yaptın oğlum çekişine?
Götürdüm patron. Üstüne de söylediğin yazıyı aynen dediğin gibi yazdırdım.
Haber gelmedi ama.
Ee, sizi beğenmemiş olabilir mi acaba?
Haklısın Panik. Belki de haklısın. Panik. Sence ben bir kadının beğenmeyeceği kadar yakışıklı değil miyim?
Bence değilsin patron.
Özkan gel buraya. Gel topu nasıl senin, gel gel buraya gel. Gel kaçma gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 buraya gel gel.
Patron dur. Patron dur. Yapma.
Gel buraya gel gel kaçma gel.
Vay! Gol atmaz ikili. Ne haber be, ne yapıyorsunuz?
Bartu, bu ne hal böyle? Çabuk çıkar o formayı bakayım.
Çıkartmam ben artık Fenerbahçeliyim.
Ya sen karışmasana oğlum. Herif kocaman delikanlı oldu. İstediği formayı giyer. Değil mi Bartu?
Fenerbahçeli mi? Şşş, sana kim giydirdi formayı bakayım?
Guido abim verdi.
Hey koçum benim be.
Oğlum sen hasta mısın? Ne Fenerbahçesi ya? Bu adam doğma büyüme Trabzonsporlu. Bartu çıkar oğlum o formayı. Al bak burada daha güzeli var. Bunu giy.
Çıkartmam. Ben artık Fenerbahçeli oldum.
<laughs> Ya hem sana ne be oğlum ya? Koskocaman adam oldu. Baksana şu delikanlıya. İstediği formayı giyer. İster Beşiktaş'ta olur, ister Fenerbahçeli. Sana ne?
Yo, bu sefer doğru söylemiyorsun abicim.
Ya nedenmiş? Koskocaman adam. İstediği takımı tutar. Değil mi?
Lan oğlum sana ben bunun hesabını sorarım ha.
Küçük Lugano.
Bilesin yani.
Guido abi bugün bu akşam Fenerbahçe maçını izlemeye gidecek miyiz?
Gitmez miyiz? Küçük yattı anam benim. Gitmez miyiz?
Ne maçı oğlum? Ufacık çocuk bu. Akşamdan erken yatıyor. Maç falan yok.
Bak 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 bak. Sana ne diyor?
Öyle değil mi baba? Ben ben yedi yaşında koskoca adam oldum.
<laughs>
Doğru valla. Küçük Delgado abim doğru söylüyor.
Ya.
yedi yaşında koskoca adam.
Öyle tabii. Şşt, Delgado. Ne dersin? Alalım topu elimize, şöyle güzel bir maç çevirelim mi? Hem babam futbolcu görmüş olur. Hadi bakalım al şu topu da. Geç sen şuraya, ben de